Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Tamam baba.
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 Baba. Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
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 Tamam baba. Nerede baba?
Baba.
Baba nerede?
Baba.
Nerede?
Baba. Baba.
Nerede? Nerede baba?
Baba. Baba.
İşe mi gitti?
Baba.
İşe mi gitti?
Baba.
İşe mi gitti?
Baba.
İşe gitti baba.
Baba.
Akşam gelecek.
Baba.
Anne.
Baba.
Annem baba mı?
Baba.
Annem baba mı?
Baba.
Annem baba mı?
Baba.
Anne.
Baba. Baba.
Anne yok.
Baba. Anne.
Anne. Anne. Anne. Anne. Anne. Anne. Anne. <laughs> Öyle anne dedirtirler sana işte. Allah. Ne yaptın sen bunu, bozdun mu? Hı?
Baba. Baba.
Nerede baba?
Baba.
Baba nerede kızım? Eslem.
Baba.
Eslem. Oo. Anne. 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 Bye bye. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye. Dede nerede? Dede nerede? Dede? Evet. Dede yok. <laughs>